Tamam mı? Ve e, Alif şey yapıyorduk. A M M'ye gittik. Ben B'ye girmek istedim. O hastaneye girdik. Ben bunu düşündüm. Bunu aldım. Maske de aldım. Sana da yaptım işte, yaptım.
Yani maske alırken onu kasada görmüştük.
Evet, o yüzden almak istedim. Anneme sordum. Aslında açtık ama Sirin, si, Sirin, Sirin için YouTube.
Tekrar deniyoruz.
Evet. Ay. Ama aslında ben bunu yemiştim biliyor musunuz? Kolalı tadı.
Neye benziyor şekli?
Kafaya.
Kuru kafa. Yakın çekim yapalım, getir. <laughs> O değil. Kendin değil, şekeri getir. Böyle bir şey arkadaşlar. İskelet kafa.
Biliyor musunuz burası kolalı, ben biliyorum.
Altı neyle?
Altına bakayım mı?
İkisi de şeker mi yoksa üstteki farklı bir şey mi?
Ama bu kolalı. Al.
İstemiyorum ben.
Bu da çilekli. İşte bu da çilekli.
Üstü kolalı, altı çilekli.
Evet.
Neydi bunlar? Chupa cups şekerlerinden. Kardeşi istiyor ama veremeyiz. Onun için uygun değil.
Evet, çünkü o ısırıyor böyle çok kocaman ısırıyor, yoksa bu olacak.
Hadi kapanış yapalım.
Ha. Çok güzel. Bye bye. Bakayım.